Uslandır beni.
Hasretin güneşi ciğerlerimi titretiyor. Gözyaşlarım, gözyaşlarım yeşertir mi kurak kalbini? Dilimin, dilimin nasırı geçer mi gel demeyi bırakınca? Peki ya saçların, saçların sonbahar yaprakları gibi dökülür mü odama? Sesin, sesin kulaklarımın kapısını çalar mı yeniden? Ellerinin yerini ademin aldı. Belki, belki yine terletir ellerin ellerimi. Aşkım sözcüğünün tadı hala aynı mı? Dudakların ağlıyor mu aklına ben gelince? Saçlarını benim gibi okşayabiliyor mu yağmurlar? Benim yerime, benim yerime bütün kaldırımlar ayaklarının altına yatıyor mu lan? Yatıyor.
Ah benim iyimser yanım, ah benim aldanışlarım.